Burada ikinci kez Kahire'deki Mısır Fuarı'ndayız. Çok keyifli, güzel geçiyor. 150 yıllık tecrübeyle ürettiğimiz tüm ürünlerimizle tanıtmak için buradayız. Aynı bütün Sarsılmaz'ın bir orduyu donatacak ürünleriyle birlikte buraya gelmeye ve bu pazardaki yerimizi daha da perçinleştirmek için büyük bir çaba sarf ediyoruz. Büyük bir ilgi var. Bundan da çok mutluyuz. Burada Sarsılmaz'ın tüm ürünlerini sergilemek için buraya getirebileceğimiz tüm ürünlerimizi getirdik. Şirketimize, topluluğumuza yeni katılan kulemiz burada. TUSAŞ'la ortaklığımızdan olan 25 milimetre topu getirdik. Büyük bir ilgi görüyor. Onun dışında kendi makinalı tüfeklerimizi, makinalı tabancalarımızı, piyade tüfeklerimizi ve tüm tabanca çeşitlerimizden buraya getirmeye çalıştık. Ve dolayısıyla da gördüğünüz gibi şakırtıları sürekli bir tetik çekme ve bir merak söz konusu. Bu yüzden de mutluyuz. Afrika'dan çeşitli ülkelerle görüşüyoruz. Buradaki distribütörlerimizle birlikte bir faaliyet içerisindeyiz. Bu nedenle oldukça güzel geçiyor.